Merhaba değerli Özpolen takipçileri. Bir videoda sizle beraberiz. Hem bir aşçı olarak hem de bir arıcı olarak bugünkü videomuzda sizlere güzel bir tatlı tarifi paylaşacağız. Umarım beğenirsiniz, keyifle, afiyetle yersiniz. Şimdi isterseniz yapım aşamasına geçelim. İlk önce malzemelerimizi başta sayalım. iki yüz gram çilek, iki yüz gram muz, kırk gram damla çikolata, seksen gram pötibör bisküvi, yarım litre krema, yüz gram e, bal ve fındık arkadaşlar. Şimdi yapmaya başlıyoruz. Evet, ilk önce kremamızı çırpıcımıza döküyoruz. Yarım litre kadar kremamızı döktük. Şimdi içerisine yüz gram bal ekliyoruz arkadaşlar. Tamamen doğal, organik bal. Evet. Şimdi makinemizi çalıştırıyoruz ve köpürmesini kalıbımızın içerisine çilekleri döşüyoruz. Arkadaşlar burası tatlımız bittiğinde kesme aşamasında üste gelecek şekilde olacak. Evet. Evet, yüzey için yeterli. Krema ve bal karışımımız hazır. Şimdi diğer malzemelerimizi ekliyoruz içerisine. Ve tekrardan çalıştırıyoruz.
Tüm malzemelerimizi karıştırdık. Şu an hazır hale geldi. Ve kalıbımıza dökeceğiz. Evet, üzerini düzlüyoruz arkadaşlar. Şöyle birazcık daha. Evet arkadaşlar, tatlımızın üstünü örtüyoruz. altı saat derin dondurucuda kalması için dinlenmeye çekiyoruz. Evet arkadaşlar, parfemiz hazır. altı saat derin dondurucuda dondurduktan sonrasında şimdi servis aşamasına geldik. Şimdi servis yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi balla tekrar. Evet arkadaşlar, biraz da üzerine Özpolen'in doğal balından ilave ediyoruz. Ve üzerine biraz da fındık ilave ediyoruz. Afiyet olsun diyoruz. Sağlıklı, mutlu, güzel günlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.